Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla geldim sizler için. Murat Yıldırım'dan ve güzeller güzeli eşi İman Elbani Yıldırım'dan yepyeni paylaşımlar hazırladım. İkilinin özel fotoğraflarından, aşk dolu görüntülerinden, yepyeni karelerinden, fotoğraflarından kanalımda paylaşıyorum. Sizler de paylaşımlardan anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.